Merhaba arkadaşlar, Her Saniye Lezzet kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle muzun hem içini hem de kabuğunu kullanarak şahane bir kek yapacağız. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Muz kabukları yenilir mi diye bir araştırma yaptığımda bu video için gerçekten ben de çok şaşırdım. Muz kabukları yenilebilir ve içilebilirmiş. Muz kabuğunda bol miktarda mutluluk hormonu olarak bilinen serotonin varmış arkadaşlar. Bunu da sizlere söylemek istiyorum. Şimdi öncelikle muz kabuklarımı, muzumu güzelce yıkadım. Şöyle kabuklarımı soydum. 2 adet büyük boy muz kullandım ben. Muzlarınız küçükse 3 adet de kullanabilirsiniz. Bunları birazcık bıçak yardımıyla kesip küçülteceğim. Kabımın içerisine 4 adet yumurta kırdım ve içerisine doğramış olduğum muz kabuklarımı koyup şimdi blenderdan geçiriyorum. Bu şekilde rengi böyle mor oldu. Bu arada şunu belirtmek istiyorum. Bugün kullandığım muzlar ithal muz olduğu için kabukları biraz sertti. Önce rondodan geçirip sonra tekrar blenderladım. Şimdi içerisine 1 su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Ve 1,5 su bardağı toz şeker ekleyip el çırpıcısıyla güzelce çırpacağım. Şekerim erinceye kadar çırpacağım arkadaşlar. Şekerimizi koyduk. Güzelce çırptık. Şimdi eleyerek unumu ilave edeceğim. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ve bir fiske de tuz ekleyeceğim. Bu şekilde azar azar önce bir su bardağı unumu ekliyorum. Şöyle bir fiske tuz atıyorum. Bunu içine eleyip güzelce karıştıracağım. Şimdi şöyle karıştırıp unu tekrar azar azar ekleyeceğim. Şimdi ikinci su bardağı unumu ekliyorum. İçerisine kabartma tozu ve vanilyamı da ekliyorum. Tekrar elekten geçiriyorum ve yine karıştıracağım. Şimdi de 2 adet muzumu küp küp doğrayacağım. Şöyle önce ikiye bölüyorum. Sonra tekrar şöyle ikiye bölüp şu şekilde küp küp doğruyorum.
Muzumu da doğramış olduğum muzlarımı da ekliyorum içine. Bu arada ben tam 2 su bardağı un kullandım. Bardak ölçüm 200 mililitre. Şimdi bir çırpıcıyla değil de kaşıkla şöyle karıştıracağım. Şöyle kıvamını da görmenizi istiyorum. Çok güzel bir kıvamı var. Bu şekilde karıştırıyorum. Bu arada kek kalıbımı yağladım. Katı yağ ile yağladım. Fırınımı 175 derecede önceden ısıttım. Yaklaşık bir 50 dakika kadar kontrollü bir şekilde pişireceğim. Fırınınızı ayarına göre, özelliğine göre pişme süresi değişebilir. Siz de kontrollü bir şekilde pişirirseniz iyi olur. Şu şekilde kek kalıbıma alıyorum harcımı. Evet arkadaşlar, kekimiz pişti. Benim fırınım tam 30 dakikada pişirdi. Dediğim gibi sizler de kontrollü bir şekilde pişirebilirsiniz. Şimdi tabağıma alacağım kekimi. Evet arkadaşlar, bu şekilde kekimiz hazır. Şimdi ben biraz üzerine pudra şekeri serpiştirdim. Siz de dilerseniz çikolata sosu ya da pudra şekeriyle servis edebilirsiniz. Ben şimdi sizler için bir dilim tabağa alacağım ve şöyle göstereceğim onu da sizlere. Bu arada ben biraz soğumasını beklemeden çevirdiğim için şöyle arasındaki muzları da size göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel oldu. Şöyle yanına da biraz muz dilimleyip afiyetle tüketebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.